Bağnazlar Türkiye'yi batırmak istiyor, mahvetmek istiyor. Sırtımızda kambur bu adamlar. Yobaz takımı başımızın belası. Türkiye'nin gelişmesini, güzel olmasını, kaliteli olmasını yobazlar engelliyorlar. Tayyip Hocam Allah'a güvensin, elinin kenarına bunları itsin. Korkmasın. Evliya yanında, evliya kol geziyor. Ankara'da evliya kol geziyor. Gönlü rahat olsun. Üzerine sıkıntı getirmesin.
İnşallah.
Sonuna kadar yanındayım. Evvel Allah.
İnşallah.
Evvel Allah. Hiçbir şeye de kendini efendim böyle kaptırıp üzmesin. Kalleşlerden de e, içi sıkılmasın. Olabilir. Allah onu imtihan edebilir. Kalleşlerle imtihan edebilir. Tedirgin olmasın. Hiçbir şey olmaz. Bilakis sevabı artar, bereketi artar. Eğer himmet altında olmasa böyle başarısı olmazdı. Yüzde elli bir ne demek ya? Yıllardan beri iktidarda olacak, acayip yıpranır iktidar. Ya mutlaka gider yani iktidar. Bak yüzde elli bir. Demek ki himmet altında. Gönlü rahat olsun.
İnşallah.
Evet.